Şimdi biz videoyu çektik, yayınladık. Akabinde inanılmaz derecede video bir sosyal medyaya bir düştü. Gündem oldu, gündeme düştü. Ben hatta şöyle bir latife yapıyorum. Allah'tan diyorum Maduro'yu aldılar da şu Venezuela'nın başkanlığı biz gündemden düştük, yoksa bizi götüreceklerdi o gece. Yani durum o seviyede. Ardından emniyetten bizi aradılar.
Hala belli olmaz yalnız, o kadar <laughs> o kadar emin de söylemeyin.
Yani emniyetten bizi çağırdılar. Daha önceden de çünkü ben sadece bu benim yani halkın durumuyla ilgili ilk şeyim değil. 2024 yılı 1. ayında da ben emeklilerle ilgili Çorum'da 2 defa eylem gerçekleştirmiş bir insanım. Basının açıklaması niteliğinde. Bundan dolayı emniyetten de zaten arkadaşlar tanıyorlar, aradılar, gittik, ifade verdik. Durum bu şekilde gelişti.
Ne sordular size?
Yani bize işte çektiğin video senin videon mudur? Evet, benim videomdur.
Görüntüde varsınız zaten.
İşte onları mecbur oraya yazmak zorunda görevli memurlar. Ondan sonra bu cümleler sana mı aittir? İşte bu video sana mı aittir? Bu şekilde soru sordular. Ben de aynı şekilde evet video bana aittir. Paylaşımı ben kendim yaptım şeklinde bu şekilde devam edildi. Zaten savcılık bunu resten açmış. Yani resten dediği bir şikayet olmadan ulusal basında infiale yol açtığı için bu soruşturmayı açma gereği duymuş. Şu anda ben elektrikçiyim.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Elektrikçi.
Evet.
Hı.
Orada esnafım. Fiş mi keseceğim diye elim uzatarak gösterdiğim dükkan benim. 5 metrekarelik bir dükkanım var. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda çalışıyordum. Çorum Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde. Yatırımlar durunca bize iş veremediler. Biz sabah gidiyoruz, çayımızı içiyoruz, çorbamızı içiyoruz, geri dönüyoruz. Bunun üzerine ben başka kurumlara iş talebinde bulundum. Yani sonuçta buradan bir maaş alıyorum dedim. Ondan sonra da başka kuruma da göndermeyince ben bu maaşı hak etmediğimi düşünerek istifa ettim. Ondan sonra da kendim elektrik işleriyle, seyyar satıcılığıyla, ondan sonra da emeklilikte yaşam alanında devlet başkanı.
Belki ondan da çok kızgınlardır. Maaşı hak etmedim demişsiniz ya. Bu günümüz Türkiye'sine hiç uygun değil.
Evet, istifa ettim.
Şimdi siz bu aynı gelenekten de geliyorsunuz şu anda iktidar olanlarla anladığım kadarıyla.
<laughs> Maalesef.
<laughs>
Aslında aynı gelenekten gelmiyoruz. Yani o aynı gelenek diyemeyiz ona yani.
Milli görüş. Milli görüş açısından söyledim.
Ama işte onlar milli görüşçü olsalardı zaten ülkeyi şu anda bu şekilde yönetmezlerdi. Ben bu dönemler içerisinde de hep memleketin siyasetin içinde olmuş bir insanım. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın takibinde. Ben hiçbir zaman, hiçbir dönemde, hiçbir sistemde benim aklım erdireli. Ben böylesi bir hali hiç yaşamadım. Özet böylece özetleyeyim ben ya.
Sanırım özeti de bu oldu. Peki geçmiş olsun tekrar. Teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Sağ olun çok. Ben teşekkür ediyorum. Böyle fırsatlar verdiğiniz için. Çünkü gerçekten şu anda bu şekilde sesimizi duyuracak kanalların olması bile bizim için şu anda nimet. Şu anda o medya sadece işte efendim ünlülerin saç tellerinden, işte alınan şunlardan, işte şunlardan bahsediyor. Ama gerçek gündem bu ülkede gerçek gündem bu değil. Maalesef şu anda bu ülkede gerçek gündem aç ve tokun gündem efendim.